Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockman Go oynayacağız. Yanımda Ali var yine. Evet Ali.
Hadi başlatalım o zaman.
Evet. Aynen.
Ama öncelikle başlatmadan önce kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın.
Hadi başlayalım. Aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şöyle sesini kısalım ya.
Blockman Go. Ali sen biraz sesini kıs. Ben de biraz kısayım. Arkadaşlar sesi kısayım da benim sesim çok çıkmıyor. Ben ne yaptım artık. Ok verdi. sekiz artı kol.
Oha, altın bot çıktı.
Uy.
Aa!
Ali şu yatağı korumamız lazım. Bak burada yatak var, onu kapatalım.
Tamam. Tamam ben şuraya geçeyim.
Nerede o? Aha da bizim Ayşe burada.
Ben yatak.
Ali bizim Ayşe burada bak. Al onu bak. <laughs> Burada da <laughs> Vahit köylümüz var burada.
Nerede?
<laughs> Hadi burada bak. Ben üstündeyim bak, buradayım. Ali zıplıyorum bak. Buradayım. Bak zıplıyorum. Burada.
E, bu kim? Bu Ayşe yenge.
Ben... Ayşe yenge şurada ama <laughs> eşya mağazası işte.
E, bu kim?
O kim bilmiyor.
Bu da benim anam. Anacığım.
Allah'ım Ali neyse. Video çekiyoruz şimdi. Topla altın. Heh. Şimdi adamların ağzına sıçmaya gideceğim. Ali şuraları bir kapatık tamam mı? Güzel bloklar al.
Tamam dur ben. Şey vereyim mi sana? Dört altın.
Olur ver ver. Lazım.
Aşağı aşağı. Al aşağı yaptım.
Ama biriktirsen ver gerçekten ha, lazım.
Tamam dur.
Çok güzel çıl.
Blok vereyim mi blok?
Hile yapacağım çünkü.
Blok vereyim mi? Bir sürü.
Ver kapatayım yatağı. Ha yap, kapatıyor zaten.
Güzel kapat tamam mı?
Adam kapatıyor zaten. Boş.
Ama ben bir sürü blok aldım.
Ya o salak yanlış bloklarla kapatıyor ama yanlış bloklarla kapatıyor.
Ha doğru blok.
Ya bunu kırarlar hemen üstüne de. Ver bakayım kanka sen.
Ben koyacağım koyacağım dur şunlardan koyarım bak.
Ben Ayşe'den şey alayım.
Kenarlarına tamam mı? Ben kendime altın şey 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 alıyorum.
otuz tamam.
Altın kılıç aldım. Sana da demir alayım mı? Demir kılıç.
Olur. Ben de şey alacağım.
Aldım.
Bakayım zırh.
Şey sana bir tane daha blok aldım gel.
Zıplama, zıplama ayakkabısını alacağım ben de.
Gel. Neredesin?
Ama bana şey dört tane altın verme, on üç tane altın lazım bak. Burada şey var.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Ninja ayakkabılarını almam lazım.
Sen neredesin?
Niye? Buradayım ben, bak zıplıyor. Heh, bloklu mı?
Aha.
Tamam hadi ver.
Al.
Heh, aldım.
Git yatağı kapat. Ben sana altın şey veririm. Altın kılıç. İster misin?
Olur. Ben şuradan çıkayım.
Gel.
Yatağı kapatayım. Hop hop hop. Hop hop.
Ben onu biraz daha sağlam bağlayacağım. O yüzden her yerini ka- kapatalım, tamam mı? Yani bir açık yeri bile kalmasın yani. Çok kap kapatalım.
Tamam.
Gel sana altın kıl kılıcını vereyim.
Tamam.
Neredesin? Bu, bu sen misin?
Heh.
Safa sen misin Safa? Senin adı Alert mi?
Abi.
Ha, tamam ver.
Benim alert alert alert.
Dur veriyorum.
Ha ver. İsmimi hatta değiştireceğim birazdan. <clears throat> Aldım altın kılıcı verin.
Aldın mı?
Bu altınlar bana lazım. Şimdi gelmeyeyim de ben altın toplayayım. Ay yeşil yataklar ölmüş. Yeşil yatak. Yeşil takım ölmüş. Nice. Öldün mü? Saraf, Saraf mısın ismi?
Ben şu an gidiyorum. Karşı adaya.
Eğilme butonuna bas. A A Ali, eğilme butonuna bas.
He. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, geldim.
Evet arkadaşlar, hangi kuleye saldırsak acaba? Ben seçeceğim.
Şeye gidelim bir de.
Mavilerin oraya gidelim mi? Maviler geliyor bak burada. Aha, aha geliyorlar buradan. Ben bu mavi var.
Maviler geliyor, maviler geliyor beyler.
Öldüreceğim.
Maviler geliyor, maviler geliyor.
Ha bak öldü. Yeşil öldü.
Yes, yes, close.
Green öldü. Gel lan buraya, sana V S atacağım. Ne var içinde acaba? Gel V S. Gel V S. Ağzına sıçacağım. Öldü işte bu. <laughs>
Tamam gel direkt adamıza gel. Sakın düşme.
Ha, beş tane elmasım oldu. Ondan aldım. Öldürdüm onu. Güzel. Aa bu bomba. Alev bombası aldım bir de. Alev bombası var.
Kaç tane alev bombam var?
Kırmızı patlatacak.
Tamam. Dur dur dur.
Al bakayım. Dur. Patlayacak şimdi.
Dur bak, kırmızılar zaten buraya geliyor. Dur şimdi gel. Şuna bas. Hı hı.
Oh be güzel. Yükseldi değil mi şeyimiz?
Hı hı.
Hı.
Hani beş elmas vardı. Şimdi sayemde düzeldi.
Aynen.
Kırmızı.
Kırmızılar geliyor buraya. Ali öldüreceğim onu.
Ben düştüm ya. Altın kılıcın var mı?
Aga ya. Abi bir tane var. Onu veremem.
Versene bana. On bir tane elmasım var. Ver bir tane. Sen, sen bir de on bir tane elmas.
Hayır sen nereye geliyorsun birader?
Sen gel abi.
Abi Su var mı? Su var mı?
Şey var ya. Ee, şu altın şey var kutu. Git. Altın kutuya tıkla kanka.
Ha nerede?
Bak yukarıda.
Hı.
Altın kutuya tıkla. Kanka o değil.
Ha, pardon. Oradan para satın o zaman. Para yok.
Dur dur. Şöyle yukarıda bak.
Heh. Sandığa tıklayayım, ne vereyim?
Heh.
Elmas mı?
Yok elmasa gerek yok.
Elmas. Al.
Altınları ver. Kanka bana kim?
Ay onlar lazım ama ben bana ben şey alacağım.
Tamam kanka benim tam
Bak beş tane var orada. beş tane al.
hallettim hallettim tamam hallettim.
Tamam beş tane var sende.
Teşekkürler billah.
Heh. Ben de şu aşağıdan şey alayım. Oh ayakkabılarım şimdi zıplayacağım. Ali bak zıplıyorum bak. Ali hop. O Ali ninja ayakkabısı bu. Lan kırmızılar gelmiş bile buraya. Birisini öldürmem lazım. Alev bombası için. Mavi öldüreceğim. Mavi geliyor. Hiç geliyor. Hiç geliyor. Bizi yakalanmayacak.
Benim sen bana söyle sana.
Hop. Ninja ayakkabı var. Hop.
Alev bombası lazım mı?
Alev bombası lazım evet. Ninja, kırmızıları patlatacağım. Gel bakayım.
Öldü. Bende dört tane alev bombası.
O güzel güzel. Ver bakayım. Sen haber misin? Haber.
Ben iki tane vereyim gel.
Geliyor. Allah!
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben sana veririm.
Allah düştüm.
Ben sana veririm abi.
Hayır Ali.
Ben sana şurada.
Lan mavi girmiş buraya. Lan.
Nerede?
Bakalım. Aha öldürdüm. Alev bombasını ben almam lazım. Üzgünüm. Ya.
Tamam dur ben sana veririm gel. Ben sana şey de vereyim kanka gel.
Oldu şeref.
Sana altın kılıç vereceğim gel.
Ver bakayım.
Altın kılıç vereceğim.
Ha, tamam tamam.
Gir altın altın şeye. Al sen altın kılıç. İki tane alev bombası.
Tamam girdim.
Üç tane şey al. Tamam.
Teşekkür. Şimdi o nerede o? Şurayı patlatalım ya. Gelemesinler bir daha.
Lan kamerama mı ne oldu? Kam
Arkadaşlar şu an
Kamerama bir şey oldu. Heh, güzeldi.
hemen gidiyorum saldırmaya.
Tamam saldırmak git bakayım havasını ay.
Bunları düşürdüm bir ayol.
Oh patlattım kırmızı, gelemiyorlar. Ben kırmızıların yerlerini patlattım, bir daha gelemezler. Hatta şurayı da kırayım ya. Gelemesinler.
He. Lazım mı?
Yok ya ben sadece burada altın bekleyeceğim.
Dur dur kanka. Kanka koru beni, koru beni, koru beni. Bir, bir sürü eşya top, top, koru beni.
Tamam geliyorum.
Neredesin be ayol?
Geliyorum ayol. <laughs> Arkadaşlar Ali'yi korumam lazım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Geliyorum Ali.
Attırma beni koruyacaksın. Ay bra.
Geç.
Gel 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 gel. Benden ne istiyorsan var bende de. Gel.
Ha burayı kim kapattı? Ha on tane altın tane altın lazım.
Lazım. Ben bir tane kendime öncelikle şey alacağım. Ayakkabı alacağım dur.
Hı.
Ayakkabı, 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 ayakkabı. Öncelikle bir tane görmezlik alayım ben. Bir şey istiyor musun? Bak. Ee, sümüğüm var.
Tamam benim.
İster misin?
Sümük de lan. <laughs>
Bak bir tane şunlardan koyayım istersen.
Ha elmas kılıç mı diyor?
Yok elmas kılıç değil.
Ben şimdi ninja ayakkabısını aldım.
Güzel ayakkabısını alır mısın?
Evet uçuyorum, evet bunu da buraya. Hop.
Şimdi ben,
Tamam abi geliyor, ne haber? Ne haber? Hello. Gel bakayım sen aşağı. <laughs> Haydi. Haydi bire bitirdim senin işini.
ben girip e, mavilerin ya, yatağını kırayım mı?
Kır. Mavilerin yatağı nerede?
Ya da mavilerden birisini öldürüyorum ben.
Dur gitme gitme, bekle beni, arkandayım. Ali öleceğim bak.
Yo öldürdüm.
Ha, öldürdün mü?
Aga yedi tane alev bombam var.
Tamam ver onları, ben hepsini mavi, mavileri pat, patlatacağım.
Gel. Gel hadi.
Onlar bana lazım, sen onları öldürmezsin ama çok geri harcamayalım. La. Bak.
Sen bir aşağı düş.
Oo! Gitti aşağı.
Sen de aşağı düşmek ister misin?
Bunu at. Okluya at, okluya at.
Sen de aşağı düş.
Hayır düşüremezsin abicim benim.
Gitme.
Lan düşeceksin sen. Ali bana ver, Ali bana ver.
Oku nerede oku?
Ali, Ali bana ver. Bana.
Dur, dur, hallettim hallettim hallettim.
Onu öldür onu. O geliyor. O gelmesin.
Öl bakalım. Ölmedi peç. Öldü.
Heh.
O da öldü.
Uy.
Kaka sarı. Kaka çöp geldi ya.
Ana lan.
Koş lan koş. Bizim kale gidiyor kale. Koş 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 koş.
Lan bu mavi unuttum ben. Kaleye kaleye koyacağım. Lan gelemezsin buraya sen. Nerede? Öldü mü?
Öldürecek mi?
Alev, alev bombası. Alev bombası. Orayı patlatayım ben şimdi. Nereden gelmiş o?
on beş tane elmas var, ister misin?
Patlattım orayı. Tamam, bir daha gelemez.
Bir şey ister misin? yirmi tane.
Alev bombası var mı?
Bakın yirmi bir tane şeyim var.
Kaç? Ne var?
Altın.
Hı, ver lazım.
Tamam. Ne, ne alacaksın? Ona göre.
Buz ayakkabısı alacağım sana. Buz ayakkabısı istiyor musun?
Bak kanka eğer ki buz, buz ayakkabısını alırsan şeyin gidiyor.
Buz gel. Buz yok.
Ninja ayakkabıların gidiyor.
Neyse almayayım o zaman. Tamam hadi ver yedi tane.
Öncelikle kendim elmas falan alıyorum.
Tamam al sen. Ben şurada toplayayım.
Dur bakalım. Bırakalım kendime.
Aa biri gitmiş bizden. Sarıdan. Üç kişi kalmış.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok zaten.
O zaten noob'tan.
Kanka, kanka e, mavilerden bir kişi kalmış.
Onu öldürür, öldürürüz onu, biz geldik zaten.
Öldürürüz öldürürüz, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar mavilerden bir tane kalmış. Bak şurada yazıyor zaten. Ah! Yanıyor. Alev yakmışlar burayı.
Korkma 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 korkma.
Götüm yanıyor. Ah. Ah, söndü. <laughs>
Yok, yanlış bir kelime kullandım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Nereye gittin Ali? Mavilerin oraya mı gidiyorsun?
Maviler öldürürüz.
Bakalım ben şöyle gideyim. Mavilerin koy.
Ben düştüm.
Hayır dostum. Ben gittim bile, saldıracağım mavilerin kuleye.
Ben şunu kullandım geldim.
Yatağı kırdım mı sil silinecek şimdi maviler bir tane.
Öldü. Öldü.
Maviler silindi, kazandık işte bu arkadaşlar, kazan.
Kazandık. Yes. Çak çak çak.
Çak al bakalım.
Çak.
Aynen o.
Yeah.
Arkadaşlar yendik şimdi. Text diyoruz.
Ben gittim sümük kullandım. Havaya doğru uçtum.
Tamam şimdi bir daha oynayak. Bir daha oynayak mı?
Bir daha oynayalım mı? Şimdi.
Evet ikinci turu da oynayak.
on dört dakika sürmüş kanka. Böyle videoyu sonlandırsak mı?
Yok bir kere daha da oynayak arkadaşlar.
Bir kere daha oynayalım arkadaşlar sizin için.
Gelecek tura basalım.
Gelecek tura bir iki üç başla. Bas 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 bas.
He, başlıyor tamam.
Bir de saatimi çıkaracağım çünkü saat
Ali saatle gelmiş bizim eve.
bugünkü kombinim saat olmazsa olmaz çünkü.
Aldım şimdi. Merdiven aldım. Merdiven verdi. on altı tane merdivenim var.
Bana inşallah görünmezlik verir.
Eyvah arkadaşlar kırmızı olmuşuz.
Birisi mod verdi bana.
Ha, tamam iyi. Bana direkt altın kılıç lazım kanka. Bana direkt altın altın kılıç lazım.
Ali bu arada ben kırmızı oldum. Senin takımında değilim.
Yemin et. Aa, çık, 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 çıkalım o zaman.
Evet arkadaş.
Çıkalım mı?
Yok arkadaşlar eyvah.
Acaba sen de biz aynı takımda mıyız? Yok hayır. Sen bir rakibim misin?
Aynen maalesef.
Acaba?
Maalesef kapışacağız Ali artık. Ne yap?
Özür dilerim kanka sen öldürürsen.
Yok ben seni öldürürsem ama.
Güzel.
Ben pro oynuyorum.
Ya şimdi inşallah kavga çıkmaz da.
<laughs> Aynen.
Kavga çıkarsak büyük kavga çıkar. Biz hemen şeylerimizi korumaya başlayalım.
Tamam. Ali geliyor. <laughs> Ya kuleye.
Gel lan gel.
Sen neredesin? Hangi kulesin?
Gel gel. Gel gel vallahi gel vallahi.
Yeşil mi? Yeşil misin?
Gel gel.
Dur ben senin ismini.
Hami gel gel. Çıkışa gel çıkışa.
<laughs> Ali'ye bak Ali'ye.
Çıkışa gelsene.
Ali'yle kapış. Ananı. Ah, öldü. Yeşili öldürdük. Lan nereye gidiyorsun Hamza ya? Lan.
Gel gel çıkışa gel çıkışa. Gelsene sen de. Ben seni öldürelim de. Dur dur.
Lan öldüm lan.
Zırhımı alayım.
Aa, öldürdü beni. Lan bana bari altı altın kılıcı ver lan.
Çıkışa gel sen çıkışa çıkışa. Çıkışa gel lan.
Ali sinirlendi. <laughs> Beni bulamazsın orada.
Çıkışa gel çıkışa.
Nasıl?
Ne? Sana ne?
Sarısı sarı sarı anladım.
Tamam gel abi çıkışa gel. Adamsan gel lan adamsan. Kimin varsa gel.
Ali videoda çok artistik yaptın bana ama sen bittin.
Anladın sen. Bakalım kim bitiyor. Ben hemen şöyle yatağımızı koruyalım.
Videoda çok çok kötü artistik yaptı arkadaşlar.
Dur dur gel gel. Sen neredesin neredesin lan?
Dur bakayım ben. Ben de bak bak bakamazsın bana ne.
Gel gel. Çıkışa gel çıkışa çıkışa.
Lan biri mi geliyor lan?
Sen bir çıkışa gel de. Anlaşacağız seninle.
Biri mi geliyor lan bizim kulüp?
Hani öyle bir anlaşacağız ki. Yani anlamayacaksın artık anlaşacağımız.
Şu yedi tane altını toplayayım da sen bittin. Dur, heh, beş tane oldu. Size bir şey yok lan, sizi vermiyorum. Siz noobsunuz. Bakalım sizin takım silinirse artık ne yapalım?
Sen beni...
Ne yapacağız? Bakalım. Arkadaşlar Ali ile düşman olduk.
Sen hangi tak takımsın? Sen kı kı kırmızı mısın?
Sen nesin amuk söyle.
Ben sarıyım.
Ben sararım, ben biliyorum zaten sarısı.
Tamam sarıya gelsene sen be.
Sarının kulesi nerede? Ha, gelmem ama benim tatlı kılıcım var. Gelmem. Ha yedi tane olmuş. Ha, tamam. Kılıç alabilirim. Ayşe gel bakayım buraya. Senden bir alayım bir tane kılıç. Ha, güzel oldu işte. Tatlı gitti. Bir de ninja ayakkabısı alayım. Hop şöyle alalım. Gel bakayım sen şimdi gel bakayım.
Şu an ben, bence bir kişi öldü.
Mavilerde üç kişi var zaten.
Silindiniz mi?
Yo.
Kulenize gelin.
Hayır oğlum, biz aynı oyunda değilmişiz. Biz kazandık.
Ha, Ali kazanmış, biz başka bir oyunda girmişiz. Neyse bir dahakine.
O zaman sen de çık.
Neyse arkadaşlar biz yanlış yapmışız, şimdi çıkıp giriyoruz.
Çıkıp girmeyelim. Bence şimdi hayatta kal kalma videosu yedi çekelim.
Bilmiyorum ki arkadaşlar karar versin vallahi. Bilmiyorum. Yoruma yazın arkadaşlar, bir tane de hayatta kalma çeksek mi acaba? O da bir dahakine ya, bir dahakine sonra Ali.
Bence
Neyse videoyu kapatıyorum arkadaşlar, ben burada dur. Yüzümü çevireyim. Dur yüzümü tam yapayım. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve Ali ne diyorduk?
görüşürüz.
Hadi bay bay.